Geçen gün de ben biraz boşaldım. İşe gidiyorum dedim. Boşaldım. Bir yere gidiyorum. Bizim olduğunu veya söyleyebilirsin. Söyle. E, atraksiyonları yüksek. Ben kendi derdime üzülemiyorum. Kendi
Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar kuş camiası. Hayırlı Ramazanlar. Herkesin işi gücü rast gelsin dostlar. Kayserili Memo hoş geldin birader. Salih Çiçek hoş geldin. İşin gücün rast gelsin usta. Cümleden hayırlı Ramazanlar dostlar. Evet arkadaşlar, elli beş adet Fevzi Kılıç aleykümselam, hayırlı cumalar. elli beş adet arkadaşlar, tam elli beş adet kuşumuz var. Nail Turgut hoş geldin. Çok güzel kaliteli kuşlar var. İki kümesten aldım arkadaşlar. Küçük etli yavrularına kadar aldım bu kuşları ben. İçinde hazır uçacak hazır arkadaşlar. Hazır kuş da var. Ömürlük besleyeceğiniz damızlık da var. Tek yapacağınız akşam saat dokuz dokuz buçuk arası açıyoruz zaten. Kuşları da yakından çekelim şöyle bakın. Hazır kuş isteyen varsa yarın yarışmaya kuş atarım diyen varsa alsın arkadaşlar. Kötür kötür oynayan kuşlar var. Kuşların hepsi çıkacak arkadaşlar. Çok kuş var. Hayırlı Ramazanlar. İçinde neler var neler arkadaşlar. Çift çift vallahi harbi efsane kuşlar var. Şu yanardörler bulunmaz arkadaşlar. Bakın şunları bakın, bunlar mısır gaga. Oyunlu bunlar arkadaşlar hepsi. Bunların yavruları da var. Yeme düşmeye küçük. Çoğunun yavrusu da var arkadaşlar. Alanlara bazı kuşların yavrularıyla beraber göndereceğiz. Kimin kuşlarından var derken vallahi zamanında iyi paraları almışlar. Memo sana kimin kuşu lazım? Al. Nerede? Al orijinal baltacı bak. Besleyenler varsa bak bunlar çift bu kuşlara.
Oynayanı besle, oynayanı ne yapacaksın ismi cismi. Bas parayı sana iki tane boz göndereyim bak. Biri burada biri şurada. Memo. Gök perçemleri artık arkadaşlar. Çift bunlar. Burada hep çift arkadaşlar bu kuşlar. Akşam saat dokuzda göndereyim sana bir tane şöyle kuş da Memo bir yarıştır orada. Şu ünlüler ünsüzler diye yarışma var ya, aynı onun gibi bir yarıştır bakalım. Memo arkadaşlar için ne değilsen arkadaşların akşam takip edecek, bana tek diyeceği şu. Bana sefer yapan kuş gönder diyecek. Bitti. Sefer yapan kuş gönder diyecek. Ha, damızlık derse yıllardır damızlık satıyor zaten. Amcaoğlu dayıoğlu işte gidiyor. Mermiye kapatmış. Dediğimiz gibi arkadaşlar akşam saat dokuz dokuz buçuk arası indirebilecek varsa Araplar var beyler. Hazır böyle bir uçurum bakalım kuş nasıl geliyor yere. Şöyle üst reyondan geçelim arkadaşlar, bakın şöyle. Kuşları hep çıkaracağız akşam. Bakın beyler. Hemen acil kuş isteyen hemen numarayı çevirsin alsın. Alanın elinde kalır. Beyazlar garantili. Uçar. Dişisi cibalı. Dediğimiz gibi akşam saat tek yapacağınız dokuz arkadaşlar. dokuzu takip edin. Ezandan sonra kaldığımız yerden devam. Gelin bakalım da.
Aleykümselam Erol abi, hoş geldin. Teşekkür ederim abicim. Terzibo'nun selam var Erol abi. Bugün kulağını çınlattık biraz, beraberdik. Arkadaşlar elli beş tane kuş var. Akşam çıkaracağız hepsini. İhtiyacı olan takip etsin. Çok güzel içinde kaliteli kuşlar var beyler. Tek yapmanız takipte kalın. Başka bir şey yapmayın. Uygun uygun sahiplenin. Herkesin işi gücü rast gelsin dostlar. Var mı diyeceğiniz bir şey? He?
Beyaz beğenme.
He. Herkesin işi gücü rast gelsin.